Herkese merhaba. beş Şubat Pazar günü Bursa'da Bursaspor Amedspor maçı oynandı. Futbol karşılaşması. Futboldan başka her şey vardı. Faşizm, ırkçılık, Kürt düşmanlığı tümüyle sahada ve tribünlerde hakim olan anlayıştı. Ee, özellikle hükümet istifa sloganları sonrasında çok kontrollü bir şekilde stadyumlara insanların girdiği, e, didik didik aranarak insanların stadyumlara alındığı bir süreçte tribünlerde yer alan katliamcıların fotoğrafları ve katliam sembolü olan beyaz torosların fotoğrafları, pankartların stadyuma girmesi tümüyle aslında emniyetin, Bursa Valiliği'nin ve İçişleri Bakanlığı'nın onayıyla ve onların bilgisi dahilinde olmuş bir işlemdir. Amaç gözdağı vermek. Amedspor'a gittiği her yerde aynı muamele yapılıyor. Her türlü faşizan uygulama Amedspor'a ve Amedsporlu futbolculara karşı, seyircilere karşı uygulanıyor. Önceden hazırlanmış planlı bir saldırıydı bu. Bu tesadüfen gelişen bir şey değildi. Bir önceki gece Amedspor'un kaldığı otele ses bombalarının atılması, otelin önünde faşist e, güruhun sabaha kadar e, ırkçı tezahüratlar yapması zaten stadyumda da nelerin olacağının göstergesiydi. Bu işin sorumlusu sonradan gözaltına aldığınız üç beş kişiden ibaret değil. Bu işin sorumlusu bir bütün olarak iktidarın kendisidir. Öncelikle e, ülkede bu faşizan iklimin esmesine sebep olan e, hükümettir ve hükümetin yetkilileridir. Tabii ki ikincisi olarak da orada gerekli güvenlik önlemlerini almayan, bırakın güvenlik önlemini almayı, müsaade eden, onay veren, bu tür saldırılara karşı onay veren emniyetin ve İçişleri Bakanlığı'nın kendisidir. İçişleri Bakanlığı timsah gözyaşları dökmesin. O e, pankartları asan üç beş kişiye yönelik e, açıklamalar yapacağına o pankartlar oraya nasıl girdi? Sizin bilginiz, onayınız olmadan hiç kimse onları oraya sokmaya cesaret edemez. Şüphesiz sizin e, bilgi dahilinizde, yani bir bütün olarak emniyetin bilgisi dahilinde sokulan pankartlardı. Faşizan ve ırkçı söylemlerin tamamıydı. Stadyumda futbolculara yönelik saldırılar, atılan mermiler, e, atılan bıçaklar, taşlar, sopalar, bütün sapan, sapan görüntüler var, sapanla atılan taşlar. Bütün bunlara rağmen bu maçı oynatmaya devam eden Türkiye Futbol Federasyonu da bu işin sorumlusudur. Bütün bunların karşısında ülkede yaratmak istediğiniz ırkçı havaya ve faşizan bir tutuma karşı durmaya devam edeceğiz. Asla boyun eğmeyeceğiz. Her birimiz bulunduğu yerde Amedspor'a ve benzeri şekilde yapılan saldırılara karşı Amedspor'un yanında olmaya, ırkçılığa ve faşizme maruz kalan her toplumsal kesimin yanında olmaya devam edeceğiz. Hepiniz sorumlusunuz. Hepiniz bu konuda hesap vereceksiniz ve hesap vereceğiniz günler yakındır. Hep birlikte ve hep beraber sizlere karşı, faşizme karşı omuz omuza mücadele vermeye devam edeceğiz. Irkçılığa ve faşizme karşı hepimiz Amedsporluyuz.